Hayatta başarılı olmak denince aklımıza ilk ne gelir? Zeka mı, çok çalışmak mı? Peki ya size başarının arkasında hepimizin içinde çalışan görünmez bir işletim sistemi var desem? İşte bugün bu gizli gücü, yani duygusal zekayı mercek altına alıyoruz. Yüzyıllardır sorulan o meşhur soru, bizi hayatta ileriye taşıyan o tek ve en önemli şey ne olabilir? Cevap, inanın ne IQ ne de sahip olduğumuz teknik beceriler. Çok daha derinlerde bir yerde.
Yapılan sayısız araştırma hep aynı şeyi işaret ediyor. Cevap, hepimizin sahip olduğu ama çok azımızın gerçekten ustalaşabildiği bir kavramda saklı. Duygusal zeka.
Güzel. Peki ama hayatımızın adeta arka planında sessiz sedasız çalışan bu güçlü, bu görünmez işletim sistemi tam olarak ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Aslında tanımı oldukça basit. Duygusal zeka hem kendi duygularımızı anlama ve yönetme hem de etrafımızdaki insanların duygularını fark edip onlara doğru şekilde karşılık verme becerisidir. Yani hem içe hem de dışa dönük bir zekadan bahsediyoruz.
İşte bu alıntı işin rengini tamamen değiştiriyor, değil mi? Duygusal zekayı öyle havada kalan soyut bir yumuşak beceri olmaktan çıkarıp doğrudan bilimin merkezine oturtuyor. Yani duygularımız sadece hislerden ibaret değil, vücudumuzda gerçek kimyasal reaksiyonlar başlatan biyolojik bir süreç.
Hatta araştırmalar bize şunu gösteriyor, bu oyunda beyin yalnız değil, kalbimiz de adeta ikinci bir beyin gibi çalışıyor. Ürettiği güçlü elektromanyetik sinyallerle ve salgıladığı hormonlarla vücudumuzdaki her bir hücreyle an be an iletişim halinde. İnanılmaz değil mi?
Tamam, o zaman hadi konunun daha da derine inelim. Yüksek bir duygusal zekaya ulaşma yolculuğu sanılanın aksine başkalarını anlamakla değil, önce kendi iç dünyamızda, kendi içsel manzaramızda ustalaşmakla başlıyor.
İşte bunlara kişisel beceriler diyoruz. Yani kendinizi tanıma, anlama ve yönetme kabiliyetiniz. Çünkü düşününce çok mantıklı. Kendini anlamayan ve yönetemeyen biri başkalarıyla nasıl sağlıklı ve derin ilişkiler kurabilir ki? İşte bu yüzden her şeyin temeli tam da burada atılıyor.
Bakın, bu becerilerin gerçek hayatta ne kadar güçlü sonuçlar doğurduğunu, dünyayı şekillendirmiş bazı isimler üzerinden çok net görebiliriz. Her biri farklı bir duygusal zeka becerisiyle öne çıkıyor.
Mesela kendine saygı konusuna biraz daha yakından bakalım. Bu sadece kendini sevmek değil, sizi siz yapan tüm özelliklerinizi, güçlü ve zayıf yanlarınızı bir bütün olarak bilmek, kabul etmek ve bu bütüne saygı duymak demek.
İşte bu temel özsaygı olmadan hayatta sahici bir duruş sergilemek neredeyse imkansız. Tıpkı Dalai Lama örneğinde olduğu gibi. Kendinize duyduğunuz o köklü saygı, kibre kapılmadan başkalarıyla sağlıklı ve güçlü ilişkiler kurmanızın da anahtarıdır.
Peki, bu sağlam içsel temeli attıktan sonra ne oluyor? İşte o zaman etrafımızdaki dünyayla ustaca ve anlamlı bir şekilde bağlantı kurmaya başlayabiliyoruz.
Bunlar da kişiler arası beceriler olarak adlandırılıyor. Yani empati kurma, sosyal sorumluluk alma ve çoğu zaman yanlış anlaşılan bir beceri daha var. Kendini doğru ifade etme.
Bakın, burası çok önemli. Kendini ifade etmek, aklına geleni bağırıp çağırmak ya da agresif olmak demek değil. Tam tersi. Başkalarının haklarına saygı gösterirken kendi haklarınızı, düşüncelerinizi ve duygularınızı net bir şekilde savunabildiğiniz o hassas ve güçlü denge noktasıdır.
Bunu bir spektrum gibi düşünebilirsiniz. Bir uçta her şeyi içine atan çekingenlik, diğer uçta ise yıkıcı saldırganlık var. Kendini doğru ifade etme ise tam o mükemmel orta noktada duruyor. Ne pasif ne de düşmanca.
Dr. Martin Luther King bunun belki de en ilham verici örneğidir. Saldırganlığa asla başvurmadan, o zarif ama bir o kadar da kararlı ifade gücüyle koca bir ulusun vicdanını harekete geçirmiş ve dünyayı değiştirmiştir.
Bütün bunlar kulağa harika geliyor biliyorum. Ama aklınızdaki soruyu da tahmin edebiliyorum. Peki ben bu konuda nasıl daha iyi olabilirim?
İşte o milyon dolarlık soru. Duygusal zeka ya sahip olduğumuz ya da olmadığımız doğuştan gelen sabit bir özellik midir?
Ve işte harika haber. Kesinlikle hayır. Duygusal zeka tıpkı bir kas gibi pratik yaparak, üzerine çalışarak geliştirebileceğiniz bir dizi beceriden oluşur.
Hatta bunun için yapabileceğiniz özel antrenmanlar bile var. Mesela bu basit egzersizle duygusal farkındalığınızı arttırabilirsiniz. Gün içinde yarım saatte bir o an nasıl hissettiğinizi tek bir cümleyle not alın. Akşam olduğunda bu notları gözden geçirin ve ruh halinizin hangi anlarda değiştiğini, bu değişimin neyin tetiklediğini anlamaya çalışın.
Bu antrenmanların karşılığında alacağınız ödül ise gerçekten paha biçilmez. Daha etkili bir lider olmaktan tutun da daha anlamlı ilişkilere, daha iyi stres yönetiminden genel bir mutluluk ve esenlik hissine kadar hayatınızın her bir alanına dokunan muazzam faydaları var.
Yani işin özü şu ki, duygusal zeka sadece üzerinde konuşulacak ilginç bir teori değil. Bu, daha başarılı, daha tatmin edici ve daha mutlu bir hayata giden son derece pratik bir yol haritası. Bu bölümü bitirirken sizi düşünmeye davet eden bir soruyla baş başa bırakalım. Peki siz bugünden itibaren hangi duygusal zeka becerinizi geliştirmek için ilk adımı atacaksınız?